Selamlar arkadaşlar, ben Semih, SistemDostu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Docker Network Driver'ları anlatıyor olacağım arkadaşlar. Ee, bu e, videomda da e, e, web sitem üzerindeki yazımdan göstereceğim için arkadaşlar videonun altındaki linke basarak yazıya siz de ulaşabilir ve aynı adımları siz de yapabilirsiniz. Şimdi networkler, networkler neden kullanılır arkadaşlar? Kontrol, e, containerlarımızı bir ağa bağlamak için network'ü kullanabiliriz ve bu ağla birlikte birbirleriyle haberleşebilirler ve host'la haberleşebilirler. Üzerinde bulunduğu host'la haberleşebilirler arkadaşlar. Yaygın olarak kullanılan networkler ise Bridge Driver, Host Driver, Mac V LAN Driver, N A N Driver ve Overlay Driver'dır arkadaşlar. Ee, bunlardan ikisini e, açıklayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi zaten diğerleri e, sistemdeki yazımda mevcut. Bridge Driver'ı e, konteynerler kendi aralarında haberleşirken aynı zamanda üzerinde bulundukları host'la da haberleşebilsinler diye kullanıyoruz arkadaşlar. Host driver'ını ise host'un bulunduğu D H C P server'dan direkt olarak I P alabilsinler diye kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak e, Docker'ımızın içerisindeki e, network'leri bir kontrol edelim. İlk önce clear olarak o kısmı e, terminalimi temizledim. Docker network L S komutunu kullanarak e, default olarak gelen driver'ları görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde Docker network inspect bridge yazdığımızda da bu driver ile ilgili gelişmiş bilgileri verdiği e, ekranı açıyoruz arkadaşlar. Subnet'inin olduğunu gösteren, e, subnet'inin neler olduğunu, gateway'inin ne olduğunu e, gösteren ve aynı şekilde varsayılan driver olduğundan dolayı da e, varsayılan olduğu driver olduğunu da buradan anlıyoruz arkadaşlar. Buradaki true yazısını gör, görüyorsanız e, hostunuzun üzerinde oluşturduğunuz bütün konteynerların varsayılan olarak bridge network'üne atanacağını e, görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Docker Container ile bir host driver'ına e, tanımlı bir container oluşturalım arkadaşlar. Onu da şöyle yapıyoruz. Zaten komutlarımız burada. Direkt komutumu alıyorum, kopyala, yapıştır yapıyorum. Docker container run it name deneme tire tire net ile driverlarımızı bağlıyoruz ve Alpine e, container'ına e, Alpine imajını kullanacağını söylüyoruz. Şimdi Alpine imajını indirip kuracak arkadaşlar. Şimdi bunu bekliyoruz ve kurdu ve içerisine girdi. Şimdi I P A dediğimde de bu driver'ın e, sayesinde, host driver'ımızın sayesinde e, konteynerin üzerindeki bulunan, e, bulunan host'tan I P aldığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan exit ile çıkıyorum. Bir sonraki kısmımda da port, port publish kısmına geliyorum arkadaşlar. Portları publish ederiz çünkü e, dışarıdan gelecek olan dataların konteynere erişmesi ve konteynerden de aynı şekilde dışarıya data çıkmasını sağlayır, sağlamak için portları kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken de E, host'un I P'sine e, belirlemiş olduğumuz container'ın port bilgisine gelecek olan bilgileri dediğim gibi container'a direkt olarak yönlendiriliyor. E, aynı şekilde container'dan da bir bilgi dışarı çıkacağı zaman host'un, yani üzerinde bulunan host'un gateway'ine direkt olarak container e, datanın yönlendirmesini sağlıyor ve aynı şekilde internete çıkıyor arkadaşlar. E, bu kısımda bir örnek ile portun nasıl publish edildiğini göstereceğim arkadaşlar. Docker container run D detect modda çalıştırıp P ile port publish kısmını çalıştırıyoruz. Şimdi numlock'um kapalı olduğu için bütün kodları sildi. Şöyle bir silelim. Numlock'u açalım. Tekrar yazıyorum. Docker container run D P ile seksen seksene gelen istekleri seksene yönlendiriyoruz arkadaşlar. P ile ancak. Sonrasında adını belirliyorum. Tire tire name yapıp web server diyorum. Ve H T T P D programına çalıştırması gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da indirip kurulumunu sağlayacak. Bu kısımda da bir çok ufak beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, konteynerimiz ayağa kalktı. Docker container P S ile burada e, çalıştığını ve portlarında seksen seksenden konteynerdeki seksen portuna, tüm I P adreslerinden I P versiyon dört ve I P versiyon altıdan olmak üzere seksen konteynerimizin seksen portuna yönlendireceğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki bu işlemin olup olmadığını görmek için direkt hostumun üzerinde bir Mozilla açıyorum. Şurayı kapatalım. Buraya localhost tire seksen seksen yazdığımızda ise isWork yazısını görüyoruz. Yani Apache programımız e, çalışıyor ve seksen seksenden gelen istekleri konteynerin seksenine yönlendirdiğinden dolayı da isWork yazısıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi konteyner bridge'lerimizi kendimiz de oluşturabiliriz arkadaşlar. Bunun nasıl bir yararı var? Bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk önce farklı bridge'deki e, yani farklı bridge'lere atadığınız konteynerler arkadaşlar birbirlerine erişemezler. Bu sayede izolasyonu sağlamış oluruz arkadaşlar. Kullanıcı tanımlı networklerde içerisindeki bulunduğu dahili bir D N S sistemi sayesinde konteynerlerin adlarıyla da iletişim sağlayabiliyorlar. Aynı şekilde I P adresleriyle de e, iletişim sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Bunu zaten ilerideki videonun ilerideki e, ilerisinde deneyeceğiz arkadaşlar. Konteynerlarımız çalışır durumdayken de bu e, oluşturmuş olduğumuz e, network driver'ına konteynerimizi atayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir e, kendimiz bir network oluşturalım arkadaşlar. Docker Network Create New Bridge adında bir e, Docker Network Create komutunda New Bridge adında bir driver oluşturuyorum arkadaşlar. Network driver. Şimdi network driver'larımızı tekrar bir kontrol etmemiz gerekirse burada New Bridge adındaki driver'ımın bir bridge e, olarak oluşturduğumu görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıntılı bilgisi, bilgisini ise aynı şekilde inspect ile alabiliriz. Burada gördüğünüz gibi true yazısı yok çünkü default olarak bir e, network driver olmadığından dolayı bu yazı yok. Bize burada hangi I P ar- aralığı arasında olduğunu ve e, gateway'nin de ne olduğunu gösteriyor aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bu kısmı da siliyorum. E, bir sonraki e, kısımda ise Docker iki tane de, e, container oluşturacağız arkadaşlar ve bu containerların içerisinden birbirlerine e, ping atarak adlarıyla çözülüp çözülemediğini göstereceğim arkadaşlar. Docker container run dedim. Tire dit yani dit ile yapıyorum. Burada arka tarafta e, çalışmasını söylüyorum arkadaşlar. Tire tire name ile sunucu bir diyorum. Tire tire net ile new bridge'imi bu container'a e, atıyorum. Aynı şekilde Alpine e, imajını kullanıyorum ve S H'la bağlantılıyorum. Buradaki dit sayesinde komutu çalıştırdığımızda direkt container'ın e, terminaline düşmüyor da tekrar bir komut çalıştırmamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyorum ve bu aynı komut satırıyla ikinci sunucumu oluşturuyorum. Daha sonrasında Docker container, Docker container değil, Docker attach komutu sayesinde sunucu bire bağlanıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan konu bu sunucudan, e, bu container'dan çıkarken e, C T R L artı P ve Q tuşunu kullanarak bu e, sunucunun kapanmamasını, yani container'ın sonlanmamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ping ile sunucu bire ikiye ping atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ping attı ve aynı şekilde e, I P adresini çözdü arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi C T R L P Q'ya bastım ve e, konteynerimizin kapanmadan e, çıktık arkadaşlar. Şimdi sunucu ikiye giriyorum. Ping diyorum. Sunucu bir diyorum ve aynı şekilde bunda da ping attığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde I P'sini de çözdü. C T R L e, P ve Q tuşlarına bastım, kapanmadan e, cihazımızdan çıktım arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar e, network driverlarımızı kendimiz e, de oluşturabilir ve e, subnetlerini, I P range'lerini ve gateway'lerini de kendimiz de atayabiliriz. Şimdi bununla birlikte e, terminalimi bir siliyorum. Sonra komutlarımı buraya yapıştırıyorum. New I P Bridge adında bir e, network driver oluşturacağım arkadaşlar. Bastığımda oluştuğunu görüyorsunuz. Buradaki network driver e, create yapıyorum. Driver türünü belirliyorum. Subnet'ini giriyorum. I P range ile e, dağıtacağı aralığı belirliyorum ve gateway'ini belirliyorum. Adını da en sona veriyorum arkadaşlar. Şimdi Docker Network L S tekrar diyorum. Burada gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğum New I P bridge burada arkadaşlar. E, kendi I P'sini belir, e, I P'lerini de elimle verdiğim için new I P bridge olarak belirledim. Şimdi inspect olarak da kontrol ettiğimizde ayrıntılı bilgisini de veriyor arkadaşlar. Bütün yapmış olduğumuz ayarlamaların burada olduğunu da görüyoruz. Şimdi ise e, sunucu bir ve sunucu ikiye bunları tanımlayıp e, sonradan sileceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar terminalimi sildim. Docker attach ile sunucu bire giriyorum arkadaşlar. Girdim. I P A yazdım. Ee, ve burada iki tane network bridge'imizi gördüğünüz arkadaşlar. C T R L P ve Q ile aynı şekilde kapanmaması için çıktım. Şimdi Docker Network Connect ile sunucu biri new e, I P bridge e, e, mount edeceğim arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Aynı şekilde tekrar Docker sunucu bire giriyorum. I P A ile burada gördüğünüz gibi belirlemiş olduğum I P'nin de e, driver'ın da buraya bağlandığını ve e, belirlediğimiz aralıktan da I P verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar C T R L P artı Q yapıyorum. Yanlış oldu. C T R L P artı Q yapıyorum ve container kapanmadan çıkıyorum. Docker Network Disconnect ile de bunun e, sunucumuzdan e, undetect, e, unmount yaparak e, network driver'ından çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar Docker, Docker attach sunucu bir diyorum ve I P A dediğimde tekrar iki adet e, iki adet driver'ımızın kaldığını görüyoruz arkadaşlar. C T R L P Q ile de tekrar çıkışımı sağladım. Son olarak ise arkadaşlar bu oluşturduğumuz o e, networklerimizi tabii ki de silebiliriz. Şimdi ekranımı clear yapıyorum. Docker Network L S diyerek oluşturduğum networkleri görüntülüyorum. Sonra, sonrasında ise Docker Network R M diyorum ve new, direkt hatta şöyle yazmadan bunu şuradan kopyalayacağım. Yapıştırıyorum. Docker Network R M, yani konteynerleri silerken de volume'leri silerken de kullandığımız R M e, komutuyla new bridge ve new I P bridge networklerimizi siliyorum arkadaşlar. E, şu anda bu networkler kullanılıyor. Yani şöyle Docker container L S. Bu networkler bu sunucu bir ve sunucu ikide, ikide kullanıldığı için e, şu anda silmiyor. Şöyle yapalım. Docker container, sonuçta oradan bir e, data aktarımı olabilir. Bu yüzden silmiyor. Eklerken ekliyor ancak silerken silmiyor. Bunları kapatıyorum şu anda arkadaşlar. Kapattım. Tekrar komutlarım, komutumu çalıştırarak siliyorum. Şimdi zaten birini silmiş. New I P Bridge orada atılı olma, ta, tanımlı olmadığından dolayı silmiş. Net, e, Docker Network L S dediğimde ise tekrar hostumuzun e, varsayılan olarak belirlediği driverlarla kalmış arkadaşlar. Bu videomda bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere yararlı olabiliyorumdur. Ee, bana destek olmak isterseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi e, bu sol tarafta gördüğünüz benim internet sitem. Buradan da girip Docker Network Driver ile ilgili her şeyi okuyabilir ve buradan tek tek e, sizler de komutları kopyalayıp yapıştırıp e, test edebilirsiniz arkadaşlar. E, video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar dilerim.